Garip. Bu kadar büyük kutu nereden geldi? Ben hiçbir şey sipariş etmedim kızlar, ya siz? Ben de bir şey sipariş etmedim. Belki Samantha yaptı. Ben mi? Hayır, kesinlikle ben değilim. Eğer kimse sipariş vermediyse ama bize geldiyse o zaman demek bu bizim için bir hediye. Vay canına, bu bir çikolata çeşmesi. Çikolatalı mı? O zaman evet, bu benim siparişim. Onu bana verin. Daha neler? Artık yalan söylemenin bir faydası yok. Bu benim aldığım şey. Hayır, çeşme benim. Açılın buradan. Sessiz olun. Durun. En azından bir saniye bağırmayın ve küfür etmeyin. Anlaşılmazlığı nasıl çözeceğimi biliyorum. Challenge hanginizin ödülü alacağını anlamaya yardımcı olacak. Sanatçılar mücadelesine hoş geldiniz. İçinizden. Bu iyi bir fikir. İçinizden onu en iyi çizen kişi çikolata çeşmesini alacak. Herkes aynı fikirdeyse başlama zamanı. Ama unutmayın, elleriniz olmadan çizmelisiniz. Bu zor bir kural. Eğer her şey açıksa o zaman zamanınız başladı. Hadi bakalım. Birinciye cebimde olduğundan eminim. Neden bu aptallara rekabet edeyim ki? Bunları kim söylüyor? İçimden bir ses bana çikolata çeşmesinin benim elde edeceğimi söylüyor. Daha neler? O benim olacak. Gerçi şu ana kadar olanlardan pek hoşlanmıyorum. Belki sadece taktiklerimi değiştirmeliyim. Bir kalemle çizmenin çok daha uygun olacağını düşünmüyorum. Evet. Bu kalemle çok iyi oluyor.
What?
Evet, kalem. Ben de onunla çizeceğim. Ee, kalemi açamıyorsun bile. Bu hiç komik değil. Ee, ne olacak? Dahası başkalarının çizimleri çok havalı. Tamam, sorun değil. Eğer güzelce çizemiyorsam başkalarının da başka yapıtlarını mahvedebilirim. Sanırım kalem bana yardımcı olacak. Ne yaptın? Senin yüzünden tüm resmim mahvoldu. Evet, bu çok şanssızlık. Sen neden gülüyorsun? Seni de mahvedebilirim. Ayrıca senin çizimin hiç iyi değil. Onu da mahvedeceğim. Samantha'ya nasıl güleceğini bileceksin. Hayır, dur, yapma. Chelsea, sen neden seviniyorsun? Senin çizmeni de hemen mahvedeceğim. Yapma lütfen.
Stop.
Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Of, iyice bozamadım Chelsea'nin resmini. Bakalım sizde ne var orada? Böyle bu ne? Çeşme gibi değil, bir çeşit leke gibi. Samantha, senin çizmin de pek iyi değil. Neden hiç uğraşmadınız? Benimki nasıl?
O diğerlerinden daha iyi.
Okay.
Ama ben daha renkli ve daha güzel şey görmüştüm. Tamam, diğerleri daha da kötü olduğuna göre Chelsea kazanıyor. Yaşasın, en iyisini yaptım. Bu yüzden bu ödülü ben hak ettim. Çikolatayı tek başına içebileceğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu biz de yapabiliriz. Bunun için özel tüplerimiz var. Ne kadar lezzetli. Hey, çikolata nerede? Sen bizim arkadaşımızsın. İşte sen de bizimle paylaştın. Hırsızlar. Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer de ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Ups. Sadece benim ayağım. Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemimi kaybettim. Acilen bir yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
What?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlarınızı gösterin. Bitti mi? Yaşasın, çizimi göstermeye hazırım. Chelsea, senden daha fazlasını bekliyordum. Vay canına Samantha, sen çok zekisin. Çok güzel bir çizmin var. Mary, sen neden uyuyorsun?
Hey!
Ben uyumuyorum. İşte çizimim. Bu gerçekten gerçek bir bok. Yani ödülü sen alıyorsun. Mary'i kutluyoruz. Bu bok mu? Kurallara göre onu yemelisin. Öyle mi? Ama aniden şanslıyım ve bunun sadece çikolata olduğu ortaya çıkar.
Awesome!
Iy, yedi onu. Sizsiniz siz kaka. Bu gerçek bir kurabiye ve kek. İstiyor musunuz denemek? Çok lezzetli. Kızlar, bir sonraki savaşa hazır mısınız? Bu sefer bu sevimli kedi yavrusu için savaşacaksınız. Ne kadar küçük ve çok yumuşak. Eğer onu çok havalı çizerseniz o zaman sizin olur. Bu sefer boya kalemiyle çizmelisiniz. Ve yüzünüzde size sadece şans dileyebilirim. Zaman başladı.
Gerçek şu ki kendim çok tatlı bir kediye benziyorsam neden kağıda bir şey çizeyim? Sadece yüzünüzde birkaç ayrıntı ekleyeceğim. Ben de bir kediye benziyorum ya. Ve ben herkesten daha iyi boyuyorum. İstediğiniz kadar acı çekebilirsiniz. Ve aynayı almayı düşünen tek kişi benim. Onsuz kesinlikle iyi bir şey çizemeyeceksiniz. Dahası aynı kurallara karşı değil.
Yes!
Zafer kesinlikle cebimde. Chelsea'nin nasıl çizeceğini hiç bilmiyor ama Mary... Vay canına. Aynayı kullanmak kurallara aykırı. Ne kadar utanmıyorsun. Bak Chelsea, bu küstahlığı görüyor musun? Evet, bu adil değil. Mary'e ders vermeliyiz. Hadi makyajını yıkayalım. Mary, hazır mısınız duş almaya? O zaman al. Hayır, bunu neden yaptınız? Tüylü bir kediyi hediye olarak alabilirdim. Kesinlikle kedicik. Eğer Samantha güzel görünüyorsa o zaman benim için bir yavru kedi görmeyeceğim. Onun makyajını da bozmalıyım. Samantha, boyan lekelendi. Nerede? Söyle bana, düzelteceğim. Sana yardım edeceğim. Benim için zor değil. İşte böyle. Şimdi harika. Ay, çok teşekkürler.
Kızlar, yüzlerinizi gösterin. Kimin ne yaptığını göreceğiz. Mary yine denemedim bile. Bu korkunç şeyi kedi görmemeli. Samantha, kedinin neye benzediği gördün mü hiç? Ayrıca burada bir korsan var.
Korsan mı? Hangi korsan? Seni Chelsea. Sana öğrettim ama şimdi sunum yapan kişi makyajımı takdir edecek.
Evet, yine Chelsea'ye zafer vermek zorunda kalacağım. Çünkü diğerlerinin durumu daha da kötü.
Yaşasın, şimdi bu çocuk benim. Oh, apçi. Sanırım kedilere karşı çocukluk alerjim geri döndü. Apçi. Pekala pekala, büyütülecek bir şey yok. Şimdi bu yavru kedi benim olacak. Benim ve Mary'nin. Hayır, o benim. Kendini hiç gördün mü? Önce iyileş.
Geçen ödül bu kadar havalı olduğu için bundan hoşlanmayabilirsiniz. Balıklar için savaşacaksınız. Dahası bu sefer farklı soslarla çizmeniz gerekecek. Daha zor olacak ama bunu başaracaksınız.
Tabii her şey harika olacak. Soslarla çizmek sadece eğlenceli değil, aynı zamanda lezzetli. Ne yapıyorsun? Çöpleri kendine sakla. Özür dilerim, bilerek yapmadım.
Tamam, alınıyorum. Muhtemelen soslarla boyamak eğlencelidir. Çok parlaklar. Çok havalı görünüyor. Ketçapın kötü bir boya olmadığı ortaya çıktı.
Bence peynir sosu da oldukça parlak. Bu yüzden onun yardımıyla harika bir çizim yapabilirim. Çok çabuk bitti ama sorun değil. Hepsi çok parlak ve lezzetli görünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir sos çizimde bana yardımcı olacak. Vay canına, soslara boyamayla bu kadar heyecan verici olduğunu hiç düşünmemiştim. Böyle. Lanet olsun, herkes çok havalı çiziyor. Benim de buna ihtiyacım var. Ben de güzel bir çizim istiyorum. Soslar çok güzel kokuyor. Muhtemelen tadı da çok güzel. Ne kadar lezzetli bir tat. Soslar kendi başlarına bu kadar havalıysa neden resim yapalım ki? Gerçekten mi? Bana öyle geliyor ki sadece sosları yemek garip biraz. Hiç de bile bu harika ve çok lezzetli. Harika ama yine de çizmek daha havalı. Oo, aptal kutular. Kahretsin. Tüm çizimi mahvettiler. Bana nasıl böyle tuzak kurabilirsiniz? Aptal çöp. Kahretsin, bütün sosları yedim. Artık çizecek hiçbir şeyim yok. Ama korkacak bir şey yok. Sadece Samantha'dan bir resim çalabilirim.
Zamanınız sona erdi. Kimin neyi çizdiğinizi gösterin.
Bakıyoruz. Ben de kendimi güzel bir çizim alacağım.
Mary, bugün belki de senin günün değil. Çizmin çok güzel değil. Ama Chelsea'de daha çok iyi. İyi bir şey çıkardın. Samantha, sen ne iş yapıyordun? Oturup hiçbir şey yapmazsan balık olacağını düşünmüş müydün? Her neyse, öyle değil. Tebrikler. Bir sürü balık olan Samantha.
Hepsi Chelsea yüzünden. Bu kadar çiğ balık yemeyeceğim. Bir fikrim var. Eğer pişirebilirimse neden çiğ balık yiyorum? Bu harika bir fikir. Her zaman yanında bir brülör taşımam bir sebebi olmalı. Oh Chelsea, üzgünüm. Sanırım sana da bir ışık geldi. Evet, sana da çok yakışıyor. Hadi ama.
Bir brülörün yardımıyla çirkin bir balığı lezzetli bir incileye dönüştürebiliriz. Ve bunu yapmak çok kolay.
İşte bu. Bana afiyet olsun.
Çok lezzetli. Ne güzel kekler.
Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Mila kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende.
Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler.
Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın.
Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç.
Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz.
Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum.
Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle.
Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek?
Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin.
Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen.
Saçmalama, buna umma bile.
Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım.
Bu ne böyle saldırı mı? Pastamı koruyabilirim.
Bakalım kim daha güçlü olacak. Kendini savun.
Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum.
Bu bir darbe. Sen çok iyisin.
Pasta için her şeyi yapmaya hazırım.
Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var.
Ne yapıyorsun Mila?
İşte bu. Pasta kesinlikle benim.
Peki, çok güzel.
Kirli.
Önce ben döndürüyorum bunu.
Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar?
Olamaz. Bunlar acı biber.
Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o, onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye, sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafını bulaştırdın. Terbiyen nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. Gördüğün gibi en küçük detaylar bile büyük bir rol oynayabilir. Küçük şeylere dikkat et ve sonra her şey kesinlikle güzel olacak. Bol şans.